Birçoğunuza güneşin batmadığı ülke dendiğinde İngiltere aklına gelir. Ancak güneşin batmadığı ve gerçekten söyleme konu olan ülke Norveç olarak gözükür. Avrupa'nın en kuzey ucu olan North Cape, ölmeden gidilmesi gereken yerler arasında yer alıyor. Peki North Cape tam olarak nedir? North Cape ya da Nordkapp isimleriyle anılan yer oldukça kuzeyde bulunuyor. Bu yerin en önemli özelliği ise güneşin asla batmayışı. Doğal olarak güneş tam tepeye de çıkamıyor. Bu nedenle bölge oldukça soğuk. Sabah ile akşamın ayırt edilmediği bölgeye turistlerin ilgisi oldukça fazla. İlginç olan durum ise güneşin hareketleri, güneş alçalıp yükseliyor fakat batmıyor. Her yıl Norveç'e binlerce turist kazandırıyor. Bunun yanı sıra aslında North Cape ismi bulunduğu şehire ait fakat bölge dünya çapında ünlü olunca şehirden bahsedilmiyor bile. Seyahat planları yapanlar için muazzam bir bölge fakat çok pahalı olduğunu da belirtmek lazım. Buralarda Mayıs-Temmuz arasında hava kararmıyor. Güneş ufuk çizgisine doğru şöyle bir iniyor, batmadan yeniden yükseliyor. Kasım ve Ocak ayları arasında ise hiç doğmuyor. North Cape'i İngiliz gemiciler keşfetmiş. 16. yüzyılda Baltık Denizi yoluyla yapılan ticarete egemen olma mücadelesi veren İngiltere, bir yandan Danimarka'nın uyguladığı gümrük vergileri, diğer yandan da Hansa Birliği'nin baskısı altında kalınca Rusya ile ticaret yapabilmek için yeni yollar aramak zorunda kalır. 1553 yılında 3 İngiliz gemici bu zengin topraklara farklı bir yoldan ulaşmak için yola çıkar. İki gemi ve bunların 100 kişiden oluşan mürettebatı Kuzey Buz Denizi'nde sürüklendikten sonra Murmansk kıyılarında karaya ulaşır ama sert kış, açlık ve nedeniyle gemidekilerin hepsi ölür. Rus balıkçılar cesetleri ve kaptanın seyir defterini yaz aylarında bulunca Londra'ya gönderir. Edward Bonaventura adını taşıyan 3. gemi ise daha şanslıdır. Norveç kıyılarını izleyerek İskandinav Yarımadası'nın en kuzey burnuna ulaşan Richard Chancellor buraya North Cape adını verdikten sonra buz denizindeki yola devam eder. Yakalandıkları fırtınadan Rus balıkçıların yardımıyla kurtulup Kuzey Dina Nehri deltasında Nikolay Severdonovsk Manastırı civarına sığınırlar. Kaptan buradaki ticaret imkanlarını görünce hemen karayoluyla Moskova'ya gider. Çar II. Ivan Dina'nın ticaret yapma ayrıcalığını elde eder.
Dünyanın en ilginç yerleri arasında bulunan Norveç North Cape, yazın güneşin 3 ay boyunca batmadığı, kışın güneşin 3 ay boyunca doğmadığı, Aurora Borealis ya da kuzey ışıklarının olağanüstü dans gösterisinin izlenebildiği North Cape'i balıkçılığı, fiyortları, kara parçasının çok içlerine kadar giren, iki tarafı pek dik ve yüksek olan dar ve derin körfezlere verilen ad. Gelişmişliği, refah ve eğitim düzeyinin yüksek olduğu ülke Norveç'tir. Ek olarak dünyanın en güçlü ekonomisine sahip ülkeler arasındadır. Aslında deniz aşırı olan ülkeler için kullanılmakta olan bu ünvan, dünyanın eğimi sayesinde Norveç ve İsveç arasında bulunan Kruttvatnet Gölü'nde canlılık bulmuştur. Her gün böyle bir olay yaşanmadığı için Temmuz ayının belirli günlerinde oraya giderseniz bu olayı yaşama imkanı bulabilirsiniz. Evet, benim de merak edip görmek istediğim ülkelerden ve hatta yerlerden biridir burası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.